Arkadaşlar, bugünkü videomda Atatürk Müzesi'ni gezeceğiz. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkalım şimdi. Aşağısını da çıkarız. Şimdi git çıkıyorum.
Göster.
Arkadaşlar şimdi geldik. Yukarı çıktım. Burada odası. Bir oda var burada.
Çalışma odası.
Çalışma odası var burada. Koltuğu var.
Kıyafetlerini göstersin.
Burada odası var. Böyle yatak odası falan. Burada
Burası giyinme odası.
burası giyinme odası arkadaşlar.
Kıyafetlerini göster.
Burada kıyafetleri var, ayakkabısı.
Güzel.
Burada bir kıyafet daha, pantolonları falan.
Bak.
Burada şeyleri var, giysileri, çorapları. Bileziği falan, şapkası falan.
Gel bak odası. Ay yaveri. Yardım.
Yardımcı olsun, yardımcısı
Yardımcısının odası.
Yardımcısının odası.
Gel.
Burası normal Atatürk'ün evi midir?
Atatürk burada kaldı tabii. Bak yemek salonu.
Burada toplantı odası.
Ne kadar güzel değil mi? Toplantı odası.
Toplantı odası var arkadaşlar burada. Burada. Burada galiba bir dolabı var. Burada bir odası var. Buraya girmeyeceğim.
Şu aynayı çeksene.
Burada aynası var. Güzel. Burada yine buraya girdik. Şimdi girmediğimiz odaya girelim. Burada ne? Burada yatak odası var. Banyosu iyiymiş. Çok eski.
Gel. Yatak odasının adı.
Yatak odası.
Yatak odası.
Burada giydikleri böyle şapka var. Sihirbaz şapkasına benziyor. Burada bir tane giysisi de ayna var. Bir tane tahtadan bir şey var. Ne olduğunu anlamadım. Burada bir ayna var.
Şimdi çek aynayı.
Ayna var burada.
İn yürü.
Burada bir tane kapı var. Arkadaşlar bu Atatürk'ün gezinti kayığı. Atatürk'ün figürleri var.
Evet.
Yani buna bakınca sanki benimle konuşacak gibi hissediyorum.
Bak hepsini çek.
Bu Atatürk,
Toplantı yaparken.
eğer bak galiba bu Atatürk. Bu mu Atatürk?
Canlandırma. Evet. Yanındaki İsmet İnönü.
Çok gerçekçi. Nasıl yapmışlar bu kadar ellerini ya?
İsmet İnönü, Kazım Karabekir. Bak kimler var. Fevzi Çakmak. Fahrettin Altay.
Evet, tamam.
Bak
Buraya gidelim.
kütüphane toplantı odası.
Burası kütüphanesi arkadaşlar. Bir toplantı galiba. Burada kitapları. Yaklaşayım. Ne yazıyor? R, V, R.
Fransızca kitapları var tabii.
Ha. Fransızca da biliyor Atatürk.
Her şeyi biliyor.
Her dil mi? O bilmez. Bilir de. Burada piyanosu var.
Piyanosu da var. Tamam.
Benim kadar iyi piyano biliyordur. Bu da idare kısımmış. Bunlar var arkadaşlar. Merhaba ayna.
Resimleri göster istersen.
Burada resimleri var. Burada da resimleri var. Videoları var filan. Tahtadan çok garip.
Biraz yavaş.
Arkadaşlar burada da bir heykel var. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Bir dahaki videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ve de bay bay.